Spector. Spector ceza alanında vuruş ve gol! Gol, gol, gol! Dempsey golü atıyor ve Amerika Birleşik Devletleri üstünlük sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük sevinç. Maçın hemen başı onuncu dakika Dempsey golü atan isim. İlk atak, ilk gol.
Enteresan.
Dempsey şu ana kadar iki golü vardı.
Evet.
Takımın en çok koşan ismi ve en etkili isimlerinden biri. İşte Spector'ın ortası. Dempsey de sadece dokunuyor ve Cesar çok tecrübeli bir kaleci. Çok iyi bir kaleci Cesar. Uzanamıyor. Hazırlıksız yakalanıyor ve top ağlara gidiyor.
Bekleme.
Şimdi Davis. Donovan bir kez daha içeride. Donovan basıyor, düzeltiyor, vuruyor ve gol!
Oo, inanılmaz bir şey.
Gol, gol, gol! Landon Donovan mükemmel bir ani atak ve mükemmel bir gol. Amerika Birleşik Devletleri durumu iki sıfır yapıyor. Dunga'nın korktuğu başına geliyor. İşte bunlardan korkuyorum demişti Dunga maç öncesinde yaptığı açıklamada. Ani ataklara karşı önlem almalıyız ve ani ataklarına
Müthiş bir gol bu Erdoğan.
çözüm bulmalıyız demişti ve müthiş bir gol.
İ- İki atak ama biri hadi bir yan toptandı ama bu gerçekten hazırlanışı, pas zamanlaması, Donovan'ın kontrolü, ters tarafa çekişi, vuruşu mükemmel yani.
Müt müthiş. Erken geliyor. kırk altıncı dakika. Fabiano dönüyor, vuruyor ve gol oluyor. Tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'nin golünde olduğu gibi.
Evet.
Tim Howard bu kez hazırlıksız yakalanıyor ve Fabiano dördüncü golünü atıyor. Gol krallığında da iddialı duruma geçiyor ama şimdi onun aklında gol krallığından çok bu maçı çevirmek var tabii ki ve Brezilya ikinci yarıya Maicon'un ortası Fabiano'nun golüyle başlıyor.
Evet. Şimdi artık bu da bu golde Brezilya'ya çok erken bir moral getirdi bu yarının başında. Bakalım ne olacak. Çok enteresan.
Adeta ikinci yarı iki bir başladı. Kaka sıyrıldı rakibinden. Kaka, Fabiano içeride. Robinho direkten dönüyor. Fabiano gol! Gol, gol, gol! Brezilya ikinci golü buluyor. Yine Fabiano. Robinho bomboş pozisyonda atamıyor ama Fabiano bitiriyor. Brezilya iki, Amerika Birleşik Devletleri iki. Maç şimdi başlıyor.
Evet. Art- artık bu tam moral oldu şimdi Brezilya'ya.
Brezilyalı futbol severler ayakta. Brezilya'ya gönül verenler ayakta. iki sıfır yenik durumdan iki ikiyi yakalıyor Brezilya. Kaka getiriyor. Şu ana kadar çok fazla etkili olamamıştı Kaka ama müthiş bir pas. İşte Kaka gerçeği. Kazanmıştı.
En zevksiz maçtı.
Elano orta, kafa ve gol! Gol, gol, gol! Lucio atıyor. Brezilya üç iki üstünlük sağlıyor.
İşte büyük sevinç, büyük mutluluk. Belki de şampiyonluğu getiren gol. seksen beşinci dakika. Elano seviniyor, Brezilya kenetleniyor, düğümleniyor ve kaptan, kaptan sahneye çıkıyor. Savunmadan geliyor, sık sık ileri çıktı bu akşam ve Lucio üçüncü gole imzasını atan isim. İşte Güney Afrikalı futbol severler, Brezilya'yı destekleyenler, işte Lucio.